A D V segmentinin öncüsü A D V üç yüz elli ile beraberiz bugün. Detaylı bir inceleme yapacağız. İlk olarak bahsetmek istediğim üç yüz otuz C C'lik dört silindirli sıvı soğutmalı bir motor bizi karşılıyor. Bu motor toplamda yirmi dokuz nokta yirmi üç beygir güç üretmekte, otuz bir buçuk Newton metre tork üretmekte ve bunları aşağı yukarı yedi bin beş yüz devirde beygiri, beş bin iki yüz elli devirde de torku bize veriyor. Yani alt devirleri de gayet güçlü bir motor olmuş A D V üç yüz elli. Ön tarafta bizi Showa'nın otuz yedi milimetrelik ters teleskopik çatalları karşılıyor. Bu birazcık da arazi koşullarında daha rahat hareket alanı sağlıyor bize. Ön ve arkada Nissin fren sistemi var ve bu A B S ile destekleniyor. A D V üç yüz ellide ön ve arkada off-road stili alüminyum alaşımlı çelik jantlar mevcut. Bu da yine fazla kol olduğu için arazide de bir tel jant kadar olmasa da arazide daha konforlu bir sürüş yapmamızı sağlayacak bizim. Hem şehir içerisinde daha yola entegre hem de araziye çıktığımız zaman da birazcık bize konfor ve sağlıklı bir sürüş verebilecek bir jant tipi olmuş. İlk olarak X A D V ile bütün dünyada tanışmış olduğumuz şu ön A D V tasarımını iki bin yirmi iki yılında A D V üç yüz elliye de entegre etti Honda. Daha şık, daha güzel bir tasarım ve kendi segmentinde öncülük yapmaya devam ediyor. Ön far takımımız tamamen L E D. Arka far takımı da yine aynı şekilde L E D. Amerikan park farları var. Burada sinyallerimizi verdiğimiz zaman Amerikan park farlarımız sinyale dönüşüyor. Sinyalimizi kapattığımız zaman tekrar sabit olarak yanmaya devam ediyor. Önde bizi dört kademe aşağı ve yukarı hareket edebilen bir cam karşılıyor. Burada sürüş durumumuza göre arazide, şehir içerisinde ona göre cam ayarımızı yapabiliyoruz. Normal koşullarda biliyorsunuz elcik korumalar her zaman için ilave bir aksesuardır ama A D V üç yüz ellide standart olarak geliyor elcik korumalarımız. Negatif bir L C D gösterge paneli bizi karşılıyor. Burada traction kontrol kademelerini, yakıt tüketimi, devir saati, akü göstergesi, hava sıcaklığı gibi şeyleri görebiliyoruz. Aynı zamanda A D V üç yüz ellide ilk başta Forza iki yüz elli ile başlayan Honda RoadSync uygulamasını da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Honda RoadSync için telefonumuza Android ya da iOS fark etmeksizin Store'dan RoadSync uygulamasını indiriyoruz. Telefonumuzu, e, motosikletimizin Bluetooth ile eşleştirip sesli komutlarla navigasyon, müzik ya da çağrılarımızı yönetebiliyoruz. Onu da şu yukarıda küçücük bir alanda görebiliriz arkadaşlar. Oturuş ve sürüş pozisyonları gerçekten güzel olmuş. Benim boyum bir seksen, yetmiş dokuz santimlik bir sele yüksekliği var motorun. Ama, e, gidonla vücudum arasında çok uçuk bir aralık yok. E, maxi scooter olmasına rağmen, e, çok da büyük değil, çok küçük de değil. E, dizlerimizi rahatça içeri alabildiğimiz ve bizi rüzgardan koruyabilecek bir ön tasarım mevcut.
Ve kullanım konforu da gayet iyi. Sol kütük üzerinde fonksiyon RoadSync uygulamasının tuşları, ekranı kontrol edebileceğimiz joystick butonları, traction kontrol düğmesi, korna, sinyal ve en rahat olan selektör ve uzun far butonunu sol kütük üzerine. Sağ kütük üzerinde ise start switch'i ve start butonu mevcut. Anahtarsız çalıştırma sistemi olduğu için ortada bir göbek var. Göbeği çevirdiğimiz zaman birinci kademede depo ve e, sele altını, ikinci kademede ise ekrana güç verip motorumuzu çalıştırabilir bir hale gelebiliyoruz. on bir nokta yedi litrelik bir yakıt deposu, üç nokta dört litrelik bir yakıt tüketimi var. Güçlü, performanslı bir motor olmasına rağmen gayet ekonomik bir yakıt tüketimi mevcut A D V üç yüz ellide. Forza iki yüz elli ile aynı şaseyi kullanmasından dolayı sele altında da yine Forza iki yüz ellide de olduğu gibi iki adet full face bir kask sığdırabiliyoruz. Yine A D V üç yüz ellide standart Forza'dan hatırladığımız elli litrelik bir akıllı çanta geliyor. Anahtarsız olarak çalışıyor. Anahtarınız bir buçuk metre yarıçap içerisinde ise, e, ya da kontağınız kapalı ise arka top case'inizi çalıştırabiliyorsunuz, erişebiliyorsunuz. Ama kontağınız açıksa ya da anahtar bir buçuk metre yarıçap dışarısındaysa arka çantanızı maalesef açamıyorsunuz. Bu da güvenlik tedbiri amaçlı. Lambalarda mesela durdunuz, arkanızdan birisi gelip butonu açıp içindekileri almasın diye Honda mühendisleri böyle bir teknoloji geliştirmişler bu akıllı çanta sistemine. Arka tarafta gaz tüplü twin shock bir arka amortisör sistemi mevcut. Bu da yine arazide bize esneme payımızı daha fazla veriyor ve daha konforlu arazi performansı sağlıyor. Yine yolda da daha konforlu, artçı ile birlikte daha rahat bir seyahat etmemize sebebiyet veriyor. yetmiş dokuz buçuk santimlik bir sele yüksekliği var. Benim boyum bir seksen. Şu an iki ayağım da çok rahat bir şekilde yere değiyor arkadaşlar. Ön kısımdaki selenin geniş olması sizi ürkütmesin. Yani bir seksen bir yetmiş beş aralığındaki boyla çok rahat bir şekilde, e, ayaklarınız yere değecektir. Boyu daha kısa olan kullanıcılar için ise şöyle biraz daha öne geldiğinizde sele genişliği da-, daraldığından dolayı yine aynı şekilde ayaklarınız rahat rahat yere değebilecektir. Lambalarda, e, ya da sabit bir şekilde beklerken iki ayağınızı bazen yere koyma gereği duyabilirsiniz. O yüzden tedirgin olmamanız gerekiyor. Ön taraftaki boşluktan dolayı öne ya da geriye doğru rahat rahat hareket edebilirsiniz. Yakıtın daha verimli yanmasını sağlayan ve emisyonun daha düşük olmasına sebebiyet veren P G M F I enjeksiyon sistemi ve gücün daha dengeli bir şekilde motora yayılmasını ve daha dengeli bir şekilde kullanılmasını sağlayan E S P teknolojisi de yine birçok modelinde olduğu gibi Honda'nın A D V üç yüz elli özelinde de mevcut arkadaşlar. Son olarak A D V üç yüz elli kimlere hitap ediyor?
Kısa mesafe, şehirler arası, yakın şehirler arası gidip gelmek, kamp, yine kısa mesafe ufak turlar yapmak için ya da şehir içerisinde yoğun trafikte daha araba kullanmayayım, yakıt tüketim az olsun diyorsanız, büyük motora çok ihtiyacım yok diyorsanız ve otomatik bir şey kullanayım diyorsanız A D V üç yüz elli bence tam olarak size göre. Aynı zamanda yeni başlangıç yapan kullanıcılar için de ideal bir scooter sınıfındadır A D V üç yüz elli. Fakat çok uzun turlar istiyorum dediğiniz zaman burada ilk başlangıç kısmını atıp abisi olan X A D V yedi yüz elliye de direkt olarak geçiş yapabilirsiniz. Peki siz A D V üç yüz elliyi nasıl buldunuz? Detaylı incelemek ve test sürüşü yapmak için Honda Tansoy'a sizleri bekliyoruz.